Belediye Başkanı Cengiz Ergün haftalık mahalle ziyaretleri kapsamında Keçiliköy Mahallesi'ni ziyaret etti. Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün Keçiliköy Mahallesi ziyaretine Belediye Başkan Yardımcıları Mesut Bayram Laçalar, Azmi Açıkdil, Süleyman Çoban, MHP İl Başkanı Tamer Akkal, Ülkü Ocakları İl Başkanı Onur Pabuççuoğlu, Belediye Meclis Üyeleri, Keçiliköy Mahallesi Muhtarı Mehmet Harbi ve mahalle sakinleri eşlik etti. Cuma namazı çıkışı mahalle kıraathanesinde mahalle sakinleriyle bir araya gelen Başkan Ergün ve beraberindekiler burada mahalle sakinlerinin lokma ve meyve ikramlarından tattı. Bazı mahalle sakinleri de mahallelerindeki eksikliklerle ilgili taleplerini aktardı. Daha sonra mahalleyi gezen ve kaldırım çalışmalarını inceleyen Başkan Ergün, yaz mevsimi içerisinde mahallenin önemli ihtiyacı olan ve uzun yıllardır yapılmayan asfaltın yapılacağını da müjdeledi.
Buraya bir terasa yapayım diyor. O zaman şu yeşilin köşesi kadar gelebilirse gelecek.
Keçiliköy Camii ve Mart ayı Belediye Meclisi'nde Sıtkı Sürücülerin adının verildiği parkta da incelemelerde bulunan Başkan Ergün, parka oyun grubu ve spor aletlerinin de kısa sürede konuşlandırılacağını belirtti.
Şu anda. Geliyor, ihalesini yaptık. Var değil mi bizim bu oyun grubu?
Yapımı tamamlanan Keçiliköy Mahalle Muhtarlığı'nı da inceleyen ve mahalle muhtarı Mehmet Harbi'den eksiklerle ilgili bilgi alan Başkan Ergün, Harbi'nin muhtarlık binası için masa ve sandalye talebinin hemen yerine getirilmesi talimatını verdi. Mahalle sakinlerinin altyapı ile ilgili yaşadığı sıkıntıları Başkan Ergün'e aktarması üzerine burada ayrı bir küçük çaplı arıtmanın yapılacağı müjdesini veren Belediye Başkanı Cengiz Ergün, ilgili müdürlüğümüzle bu konuda bir çalışma yürütüyoruz. İller Bankası ile bu konuda küçük paket halinde bir çalışmamız var. Buraya şehir merkezindeki arıtmadan bağımsız yeni bir arıtma tesisi yapmayı planlıyoruz. Yakın zamanda bu konu kesinlik kazanacaktır diye düşünüyorum dedi.
Ben de öpeyim, gel bakayım. Oh! Sen de beni öp bakayım, şöyle bir öpücük ver. Oh! Bir daha, bir daha olmadı. Buradan, buradan. Gel. Bak, çikolata parası vereceğim.